Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecma'in. Hadis tarihi derslerimize rivayet döneminin ikinci başlığı olan Hicri üçüncü asır ile devam ediyoruz. Hicri üçüncü asrı tek bir cümle ile ifade etmek gerekirse tasnifin altın çağı olarak nitelemek yerinde olacaktır. Çünkü başta Buhari ve Müslim olmak üzere temel hadis kaynaklarının neredeyse tamamı Hicri üçüncü asırda kaleme alınmıştır. Bununla birlikte Hicri üçüncü asır ekoller arası tartışmaların giderek arttığı ve tartışma başlıklarının çoğaldığı, tartışmaların neticesinde ciddi sonuçlar doğuracak hadiselerin yaşandığı ve yine hadis usulüne dair kimi müstakil, kimi de bazı eserlerin arasında çalışmaların kaleme alındığı bir devirdir. Burada kastedilen müstakil ise elbette başlı başına dört başı mamur hadis usulü eserleri değil, bazı hadis usulü konularına dair yazılmış müstakil eserlerdir. Ekoller arası tartışmalar dendiğinde şu beş başlık üzerinden ilerlemek yerinde olacaktır. Haber-i vahidin bilgi değeri, insan fiilleri ve kader, Allah'ın cennette görülmesi, Allah'ın sıfatları ve Kur'an'ın mahluk olup olmadığı tartışmaları. Haber-i vahidin bilgi değeri konusunda tartışmanın iki tarafı Mutezile ve ehl-i hadistir. Mutezili alimler haberi vahidle oluşturulan itikadi inançlara güvenilemeyeceğini, haberi vahid hakkında sırf isnada dayanılarak verilen bilgilerin ve kararların yeterli olmayacağını söylerler. Bu konuda Bişir bin Gıyas el-Merisi ki kendisi mutezili bir alimdir, Hazreti Peygamber zamanında yazıya geçirilmeyen hadislerle ki onları uydurma olarak niteler, kabir azabı, münker ve nekir, meleklerin sorgulanması, mizan ve sırat gibi başlıkların anlaşılamayacağını söyler. Keza bir diğer mutezili alim olan Nazzam da bir haberin kabul edilebilmesi için akılla teyit edilmesi gerektiğini söyler. Bu bağlamda birçok eser de kaleme alınmıştır. Bunlardan bir tanesi Kitab-ı Tenakuzil Hadis ismini taşıyan, hadislerdeki zıtlıkları ele alan Mutezile'ye ait eserlerden biridir. Haber-i vahidin bilgi değeri konusunda ehl-i hadis ise sahih olan haber ister mütevatir, ister meşhur, ister haber-i vahid olsun, başta ibadet ve inanç olmak üzere her konuda delildir. Bu dönemde örneğin Buhari kendi eseri olan sahihinde Kitab-ı Ahbaril Ahad isimli bir bölüm açarak burada haberi vahidin nasıl delil olacağı noktasında başlıklar açmıştır.
Hicri üçüncü asırdaki tartışma konularından bir diğeri de insan fiilleri ve kader meselesidir. Bu konuda Mutezile zulümler ilahi kadere havale edilirse Allah'ın adaletiyle bu durumun uyuşmayacağını söylerler. Mesela Mutezili bir alim olan Cübbai, bir fiil iki fail tarafından meydana getirilemez. Bu sebeple insanın fiilleri Allah tarafından yaratılamaz diyerek insanların kendi fiillerini kendi iradeleriyle işlediğini, Allah'ın buna müdahil olmadığını söylerler. Mutezile'ye göre hatalı fiilleri Allah'ın takdirine bağlamak ilk defa Halife Muaviye zamanında olmuştur. Kendisi yaptığı, işlediği bir fiilden sonra bunu biz yapmadık, Allah yaptı şeklinde bir söylem geliştirince Mutezile'ye göre ilk defa bu düşünce Muaviye ile birlikte başlamıştır. İnsanın fiilleri ve kader konusunda ehl-i hadis ise çok daha belirgin bir tavır sergiler. Ehl-i hadise göre kulların kendileri gibi fiilleri de mahluktur. Kul fiilinin yaratıcısı kabul edilirse bu durumda Allah'a eş koşulmuş olur. Bu yönden bakıldığında gerek hidayet dalalet, gerek saadet ya da şekavet, hatta akıllı ve aptal olmak dahi her şey bir kadere göre cereyan eder. Ehl-i hadisin bu konudaki dayanakları birçok ayet ve hadis-i şeriftir. Bu konuda zaten hadis literatüründe bab başlıklarına bakıldığında da bu durum görülür. Örneğin kadere imanın gerekliliği, insanın cennet ve cehennemdeki yerinin yazılı olduğu, Hazreti Adem'in günah işleyip cennetten çıkmasının önceden belirlenmiş bir kader sonucu olduğu, Hazreti Peygamber'in dualarında kaderin kötüsünden Allah'a sığınıldığı gibi başlıklar açarak ehl-i hadis bu konuda kulların fiillerinin kendileri gibi mahluk olduğunu belirtmiştir. Tartışmaların bir diğer başlığı olan ruyetullah yani Allah'ın görülüp görülmemesi. Burada bir ayet üzerinden meseleye bakılacak olursa Kıyame suresinin yirmi ikinci ayeti Vucuhun yevme izin nadra ila rabbiha nazra ayeti, o gün öyle pasparlak yüzler vardır ki Rablerine bakıcıdırlar. Bu ayeti Mutezile kendi bakış açısına göre Allah'ı doğrudan görmek şeklinde değil, onun nimetlerine erişmek şeklinde yorumlamışlardır. Yani Mutezili alimler Allah'ın cisim olmadığını, dolayısıyla gözle görülemeyeceğini ifade ederler. Dediğimiz gibi burada ayeti kerimede geçen Rabbi görmek, Rabbin nimetlerine kavuşmak demektir. Ehl-i hadise göre ise Allah'ın ahirette görülmesine iman etmek farzdır. Zira Kur'an'da müminlerin Rablerine baktığı bu ayet ehl-i hadise göre gerçekten ama nasıl olacağı bilinmez bir şekilde vuku bulacaktır. Yani kullar Rablerini şu an mahiyetini bilemeyeceğimiz bir şekilde göreceklerdir.
Tartışmaların dördüncü başlığı olan Allah'ın sıfatları meselesinde Mutezile'ye göre ilahi sıfatlarda öne çıkan unsur tenzihtir. Sıfatı Allah'tan ayrı düşünmek yanlıştır. Eğer sıfatları Allah'tan ayrı düşünürsek tıpkı Allah gibi birçok ezeli varlık ortaya çıkar ki buna da taaddüdü kudema ismi verilir. Yani semi, basir, alim, hay bir Allah düşündüğümüzde ve bu sıfatları Allah'tan ayrı düşündüğümüzde tıpkı Allah gibi ezeli bir semi, bir alim, bir e, basir oluşur ki bu da Allah'tan başka kadim varlıkların oluşması anlamına gelir. İşte Mutezile bu durumu tevhid ilkesine aykırı görür. Onlara göre sıfatlar açısından Allah hakkında ancak şu tabirler kullanılabilir. Allah zatıyla veya zatından dolayı yahut zatındaki halden dolayı hay, alim, kadir, semi ve basirdir. Bunların zıtları ise Allah hakkında imkansızdır. Bundan dolayı Mutezile alimler sıfatları zat ile kaim, ezeli manalar olarak düşünmeyi Allah'ın yarattıklarına benzetilmesi anlamına geleceği şeklinde yorumlamış ve kesin bir dille reddetmişlerdir. Bu yüzden Mutezile'ye ehli tevhid denilmiştir. Ehl-i hadis ise ispat mantığı üzerinden gider ve kendilerine de zaten ehli ispat denilir. Buna göre Allah'ın kendisine uygun gördüğü sıfatların kullar tarafından da kullanılması gerekir. Ehli hadise göre sıfatların kadim oluşu tevhid inancıyla da çelişmez. Çünkü sıfatlar zatın aynı olmadığı gibi aslına bakılırsa gayrı da değildir. Ayrıca teşbihe kapı aralayacağı endişesiyle naslarda Allah'a nispet edilen sıfatları reddetmek tutarlı bir yol değildir. Çünkü her biri bir üstünlük ifade eden sıfatları nefyetmek de onu hiçbir üstünlüğe sahip olmayan putlara benzetmeyi gerektirir. Dolayısıyla Mutezile'nin yaptığı tenzihte aşırıya gitmek aslına bakılırsa bir teşbihtir. Hicri üçüncü asrın tartışma konularından sonuncusu da halkul Kur'an, yani Kur'an'ın mahluk olup olmaması tartışmalardır. Bu gözle bakıldığında Mutezile sıfatların Allah'ın zatından gelen ya da zatından dolayı zaten var olan hususlar olduğunu belirttikleri için, örneğin Halık sıfatının bir tecellisi olarak nasıl insan yaratılmışsa tıpkı onun gibi Kur'an'da yaratılmıştır, yani mahluktur derler. Ehl-i hadis ise bu konuda Kur'an'ın mahluk olmadığını, tıpkı Allah'ın mütekellim sıfatı nasıl ezeli ise onun bir yansıması olan Kur'an'ın da ezeli olduğunu, yani mahluk kabul edilemeyeceğini söylerler.
Aslına bakılırsa tüm bu tartışmalar içerisinde en fazla dallanıp budaklanan ve ilerleyen süreçte en fazla Mutezile ile ehl-i hadis arasında kavgalara ve çatışmalara dönüşen husus halkul Kur'an olmuştur. Yani Kur'an'ın mahluk olduğunu kabul etmek ya da bunu reddetmek ciddi manada belirleyici bir unsur olmuştur. Bu konuda İbni Ebu Duad'ın önemli bir yeri olduğu ilerleyen kısımlarda zaten belirtilecektir. Bu beş tartışma konusu elbette kelam ilminin sınırları içerisinde de mütalaa edilebilecek ve derinlemesine tartışılmış başlıklardır. Bu konuların hadis tarihi açısından yerine bakmak daha önemlidir ve bizi ilgilendiren kısım da orasıdır. Bu başlıklara teker teker bakılacak olursa, örneğin Haberi Vahid'in bilgi değerinde Buhari Kitab-ı Ahbaril Ahad isimde bir başlık açtığını söylemiştik. Buradaki konu başlıklarına baktığımızda ise tek bir kişi ile gelen haberin Hazreti Peygamber döneminde kimi zaman nasıl kabul edildiğine dair örnekler görülmektedir. Örneğin burada namaz, oruç ve ezanda güvenilir tek bir kişiden gelen habere itimat edilmesi gerektiği belirtilirken, bir sonraki başlıkta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bir kişiyi düşmanı izlemesi, gözetlemesi için gönderdiği ve bunda bir beis görmediği belirtilmekte. Keza burada da örneğin tek bir kadının haberiyle amel edilip edilmeyeceği ve bunun kabul gördüğü belirtilerek bu konuya dair rivayetler ortaya konularak aslına bakılırsa Peygamber Aleyhisselam döneminde nasıl ki çok çok önemli meselelerde tek kişinin ya da azınlıkta olan kişilerin e, haberlerine güveniliyorsa günümüzde de, yani kendi çağlarını kastederek söylüyorum, günümüzde de haberi vahitle gerek ibadete dair gerek itikada dair meselelerde amel edilebileceğini öne sürmüşlerdir. Dolayısıyla bu tartışmanın hadis ilmine yansıması ehl-i hadis açısından bu şekilde olmuştur. İnsan fiilleri ve kader konusuna geldiğimizde de başta cami türü eserler olmak üzere, yani bir müminin hayatında gerek duyduğu bütün bahisleri ele alan hadis eserlerine baktığımızda her birinde kader bölümlerinin var olduğu görülür. İmam Müslim'in kader bölümü de mevcuttur ve bir Ademoğlunun yaratılışının mahiyeti hadisiyle başlamaktadır ki orada dikkat edilirse hadis metninde kişinin dört şeyinin önceden yazıldığı, bunlarından birinin de iyi bir isim olacağı, kötü bir isim olacağı olduğu. Dolayısıyla kaderinin önceden tayin edildiği hadisiyle başlamaktadır İmam Müslim'in kader bölümü.
Aynı şekilde İmam Buhari'nin kader bölümüne baktığımızda da Babun fil kader bab başlığı vardır ve burada da aynı hadis mevcuttur. İnne ahadekum yucme'u fi batn ummihi erba'ine yevmen hadisi. Yani anne karnında kişinin oluşumunun kırk gün sürdüğü ve sonra alaka olarak kırk, kırk gün daha bu şekilde devam ediyor ve sonra bir meleğin gönderildiği, ona dört şeyi emrettiği meleğin rızkını, ecelini, şaki ya da said yani bedbaht bir isim olacak, mutlu bir isim olacak. Bunun daha anne karnındayken yazıldığına dair o meşhur rivayet verilerek konu başlamıştır. Dolayısıyla görüldüğü üzere ehl-i hadis hem bu konuda görüşlerini teyit etmek için özel bölümler açmış, hem de o bölümlerde konuya dair dayanak kıldığı hadisleri kullanmıştır. Bu tartışmaların yansıması ehl-i hadis açısından eserlerde özel bölümler, o bölümlerdeki rivayetleri de kendi görüşleri çerçevesinde yorumlamak şeklinde gerçekleşmiştir. Diğer bahislerde de bunları birer birer görmek mümkün. Örneğin Allah'ın sıfatları meselesinde ehl-i hadis konuya dair hususi eserler kaleme almıştır. Mesela İbn Huzeyme'nin Kitab-ı Tevhidi gibi. Bu eserlerde Allah'ın sıfatlarının nasıl yorumlanması gerektiğine dair kendi görüşlerini, kendi dayanak noktalarını çok net bir şekilde ifade etmişlerdir. Mesela burada görüldüğü üzere Babu zikri isbatil ilmi, yani Allah'ın ilim sıfatının ispatı. Hemen alta geçtiğimizde Babu zikri isbati vecihillah, Allah'ın yüzünün mahiyetinin ispatı. Babu zikri isbatil ayni, Allah'ın gözü, Allah'ın sem'i gibi Allah'ın sıfatlarının ispatı üzerine ve bunu yaparken de herhangi bir sorgulamaya girmeksizin Allah kendisini ne şekilde tavsif ettiyse onu o şekilde kabul eder mantıkla ehl-i hadis eserler kaleme almıştır ve bu meselenin hadis tarihi açısından yeri bu şekilde teşekkül etmiştir. Yani hadis ilmine yansıyan yönü böyledir.